Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün Şafak Roleplay'de sizlere ev ilanı sistemini göstereceğim. Bu sistem e, daha çok evi olanların, e, işte vergiden e, ağzı yananların ev bakımından e, daha çok onları kapsıyor. Yani evimi satacağım ama e, satamıyorum, İlanım koyacağım ama koyamıyorum gibi e, söylemler için e, bu sistem yapıldı. Şimdi sistemin nasıl çalıştığını göstereceğim. Önce bir ev ilan sistemine bakalım. Ev ilan sistemine slash ev ilan yazınca burada ev ilan sistemi çıkıyor zaten ki bu e, en üstteki bizim deneme amaçlı yaptığımız bir ilan. Onu geçtik. Alttakiler şu anda satlık olarak e, örneklendirilmiş birkaç tane ilan. Onlara da zaten e, şöyle bakabiliriz. Nasıl bakalım? Bağcılar Meydanı'nda tek katlı ev. İncele diyoruz. Burada e, evin detayları çıkıyor. İncelenmesi gereken şey elli milyon T L'ye satılıyor ev Bağcılar'da. Evi gör dediğimizde ev bu şekilde gözüküyor. Yani ev bura. Onu artık anlamış olduk. E, sonra satın almak istiyorsak üzerimizde paramız varsa satın alabiliyoruz. Bu ev almaydı. İlandaki evi alma. Eve ilan koymada şu şekilde e, geliyoruz. İleri chat yapayım. İlan koy diyoruz. Ee, burada e, evin detaylarını girmemiz gerekiyor. Ben bir interior I D'sine hemen bakayım. üç stas. Bakalım. dokuz yüz yetmiş interior I D'm benim. Şimdi e, dokuz yüz yetmiş interior I D'mi koyacağım. Biraz şöyle uzaktan evim gözük gözüksün. Şu şekilde bir şöyle bir şey yapalım. Aynen. İlan koy dedim. dokuz yüz yetmişi koydum. Burada Bağcılar Meydanı'nda satlık bir ev. Meydanda satlık tek katlı satlık ev yazamıyoruz. Bilgi e, içindeki odalar işte iki artı bir mi üç artı bir mi onu yazabiliyorsunuz. Ya da garajsa garaj yazabilirsiniz. Bura bir garaj olmadığı için ben üç artı bir yazacağım. E, iki, üç artı bir de buraya fazla, iki artı bir yeter. E, fiyat olarak da bura elli milyon değil de bir on üç bin beş yüz on üç milyona falan gider. E, ilanı yayınlamadan önce fotoğraf çek diyorsunuz. Mükten bir tık uzakmışız. Böyle biraz yakınlaşalım. İlan koy dedik. Yazdıralım hemen. Bağcılar Meydan'da satlık ev. on üç bin beş yüz.
iki artı bir fotoğraf çek dedik. Burayı çekti. İlanı yayınla dediğimizde evimiz, e, ilanda yayınlanmış oldu. Ev ilan dediğimizde, e, mesela ilanı yanlış koydunuz veya değiştirmek istediğiniz bir nokta var. Ev ilan deyip soldaki butona tıklayarak evinizi otomatik silebilirsiniz. İncele diyoruz. İncele deyince böyle, e, panel geliyor. Bu panelden evi gör dediğimizde ah biraz yanlış çekmişiz. Ha, bu yanlış çekmeleri deneye deneye tabii, e, olacak. Vazgeç diyoruz. Ev ilan diyoruz. Sonra siliyoruz bunu. Kapattık. Geldik şimdi. Ev ilan dedik. İlan oluştur. Ben aynı yerde yine aynı şekilde fotoğraf çekecek bu sanırım. Şöyle biraz daha yakınlaşayım. Ev ilan. İlan oluştur. dokuz yüz yetmiş. Bağcılar meydanda sattık. Sattık. Ev, evim fark etmiyor. Fiyatını hemen geçici bir şey yapalım. iki artı bir. Fotoğraf çek dedik. İlanı yayınladık. İlanım şu an yayınlandı. Ev ilan dedim. İncele dedim. Evi gör dedim. Ee, yine bir yanlış fotoğraf çekimi oldu. Hemen tekrardan ev ilan kapatalım. Şimdi geldik. Ev ilan. İlan oluştur. dokuz yüz yetmiş. Bağcılar meydanda sattık. Evim on üç bin beş yüz ya da on üç bin beş yüz, evet. on üç milyon beş yüz bin. iki artı bir fotoğraf çek dedim. İlanı yayınla dedim. Ev ilan. İncele diyorum. Evi gör deyince bu şekilde evimiz gözüküyor. Ee, bu evi almak için satın al deyip buradan, e, kendi evinizi alamazsınız ama başkasının evi olunca yüzde dörtlük bir K D V oranında ödeyerek, e, bu evi alabiliyorsunuz. Ya da herhangi bir evi alabiliyorsunuz. Mesela ben, e, şurada bir ev vardı. Onu bir almak istiyorum. E, burası olması gerekiyor. Yok, bura değil. Ev ilan. Bağcılar meydana tek katlı ev. Evi gör. Ev şurası sanırım. Ya da bura. Bura. Buradan bir tanesi ama hangisi olduğunu bilmiyorum. Deneye deneye bulmamız gerekiyor. Hmm. Hmm, değilmiş. Ee, ilandaki evin bura olduğunu varsayalım. Şurası mı acaba? Değil. Ha, bura, evet. Aynen, ev bura. Burayı bulduk. Şimdi, ee, kendime para veriyorum. İşte ne kadar verelim? Verdim bir kısım. elli milyon verdim. Ev kadar verdim. Ev ilan diyorum.
Bağcılar Meydanı tek katlı ev incele diyorum. Satın al diyorum. elli iki milyona geliyor. Benim elli sekiz milyonum var. Satın al dedim. Ee, bu evi almak için yeterli miktarda paranız yok dedi. Çünkü e, üzerinizde değil, bu paranın bankada olması gerekiyor. Bu parayı bankaya yatırmamız gerekiyor. Bir A T M bulalım hemen. Geldim, bu evi alacağım. Ev ilan. Bağcılar Meydanı tek katlı ev. Satın al. K D V'si ile birlikte ödüyorum. Banka paramdan çekildi. Bu evde artık benim üzerime geçti. Artık bu ev benim. Ee, ben de bunu tekrardan bir tık üste satarak satabilirim. Yani para koyup satabilirim ya da kullanabilirim. Size kalmış. Ee, bu şekilde bu ilan sistemini kullanabilirsiniz. Ee, sunucumuza yenilikler gelmeye devam edecek. Sistemler gelmeye devam edecek. Özellikle tüm oyuncularımızın aynı anda kullanabileceği sistemler, yazılım sistemi gibi, e, sistemler gelmeye devam edecek. Bizleri tercih ettiğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler dilerim.